Arkadaşlar merhaba. Ben matematik öğretmeni Hakkı Yapıcı. yediden yetmişe matematik öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Matematik dersinin ne kadar basit olduğunu arkadaşlar sizlerle inşallah bunu ispatlamış olacağız bir kez daha. Evet, buradaki amacımız arkadaşlar çok daha alt seviyede olan matematikten korkan arkadaşlarımıza eğer bir harf öğretebilirsek ya da bir rakam öğretebilirsek ne mutlu bizlere. Şimdi arkadaşlar gerçekten matematiğin kolay yüzünü bir kez daha göstermeye çalışacağım sizlere. Sayılarla başlayalım arkadaşlar. Sayılar diyoruz. Şimdi arkadaşlar insanlar önce rakam olayını bulmuşlar. Rakamlarımız sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz rakamlarından oluşur. Ve on tane rakamımız vardır arkadaşlar. on tane rakam vardır. Şimdi arkadaşlar doğal sayılar. Sayı doğrusu üzerinde şöyle bir gösterelim. Doğal sayılar. Şimdi başlangıç noktası şu sayı doğrusu üzerinde, reel sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktasını, A noktasını sıfır kabul edip sıfır, sağ tarafa bir birim, iki birim, üç birim ve bu şekilde sonsuza kadar uzanıyoruz. Biz bunlara sıfır, bir, iki, üç, dört sonsuza kadar giden tam sayılarımıza doğal sayı diyoruz arkadaşlar. Doğal sayıları genelde n ile gösteriyoruz. N artı yaptığımızda sıfır girmez arkadaşlar. Orayı düzeltelim. Z artı ile n artı aynı şeyi ifade eder. Ama n dediğinizde doğal sayılar kümesi oluşuyor arkadaşlar. Bakın doğal sayılarda sıfır vardır. Pozitif tam sayılarımızda sıfır hariç diğer sayılarımıza arkadaşlar pozitif tam sayılar kümesi adını veriyoruz. Bakın buradaki arkadaşlar matematikteki en önemli kavramlardan biri budur zaten. Buradan başlıyoruz. Pozitif tam sayılar dediğimiz zaman bir, iki ama ama burada arkadaşlar birin önünde zihin, zihin otomatik olarak artı birdir. Artıyı beyin yazıyor zaten. Bakın tekrar ifade ediyorum.
Artı ifadesini beyin yazıyor. Siz bir derken aslında beynimiz onun artı bir olduğunu algılıyor arkadaşlar. Yani artı iki, artı üç gibi ifadeler. Şimdi kalabalık olmasın diye arkadaşlar biz bunların negatiflerini isimlendirmek zorundayız. Şöyle düşünün, bir yerde iki tane Ali var. Büyük Ali dediğinizde diğerine de Ali dediğinizde küçüğü anlaşılmış olur. Burada da artı iki, artı üç aslında pozitif tam sayılarımızın önünde gizli artı ifadelerinin olduğunu bir kez daha hatırlatalım sizlere. Pozitif tam sayılarımızı ifade ettik. Şimdi negatif tam sayılarımız arkadaşlar, negatif tam sayılarımız z eksi ile gösteriyoruz. Şimdi matematikte biliyorsunuz arkadaşlar, e, sola doğru gidildikçe sayılar küçülür. Sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. O halde biz sağa doğru sayıları büyütüyoruz. Eksi sonsuzdan geliyoruz arkadaşlar. Eksi üç, eksi iki, eksi bir. Burada gördüğünüz gibi eksi bir negatif tam sayıların içinde en büyük sayımızdır arkadaşlar. En büyük. Peki pozitif tam sayılarımızda da en küçüğü pozitif tam sayımız artı birdir. Beyin onu e, artıyı direkt okuduğu için bir sayısı. En büyük, şey en küçük, en küçük pozitif tam sayımızdır arkadaşlar. Şimdi sayı doğrusu üzerinde göstereyim bunları sizlere arkadaşlar. Şimdi sıfır, bir, iki, üç doğal sayılardı. Birden başladığımız takdirde bir, iki, üç, dört, bir milyon, iki milyon, yetmiş trilyon gibi ifadeler birer pozitif tam sayıdır arkadaşlar. Zaman içinde insanlar karşı tarafa borçlanmışlardır. Onun içinde negatif tam sayıları çıkarmışlar. Eksi bir, eksi iki ve sola doğru sürekli küçülerek eksi sonsuza kadar olan tüm sayılar demiyoruz. Tam sayılar eksi bin, eksi bin beş yüz gibi sayılarımız negatif tam sayılardır. O halde bakın arkadaşlar, matematikte genel ifade olarak e, sorular gelirken A noktası başlangıç noktasına doğru sorular sorulur. Yani sizden eğer negatif çıkıyorsa, çift sayıysa der ki en büyük negatif sayıyı bulunuz.
A'nın etrafındaki sayılarla ilgilidir. Bakın A'nın etrafındaki sayılarla ilgilidir. Şu kısımlarla. Yani en büyük eğer çift çıkıyorsa kuralımıza göre eksi ikidir. Eksi dört de olabilir. Eksi altı da olabilir. Ama en büyüğünü soracağı için eksi ikidir. Çünkü eksi sonsuza doğru uzanır. Eksi iki bini sormaz sizden. Ha, pozitif en küçük, en küçük tam sayıyı sorabilir. Ya da pozitif sayınız tek sayı çıkıyorsa diyelim. Pozitif e, en küçük iki tane alabileceği tam sayı diyelim. Eğer sayınızın tek olduğunu tespit ettiyseniz ve pozitif olup en küçükleri bir ile üç sayılardır arkadaşlar. Yani demek istediğimiz genelde A çevresinden sorular sorulur. Bunu doğruladıktan sonra arkadaşlar bir de şurada şuna bakalım. Bakın arkadaşlar, insanlar tam sayıları bulduktan sonra ha bu yeterli dememiştir. Çünkü neden? Zaman içinde bir elmayı ikiye bölmüşler. Bir de bakmışlar ki yarım. Yarımı neyle ifade edelim? Bir tamı ikiye böldüğümüz için bir bölü iki sayısını elde etmişler arkadaşlar. Demek ki bir tamı ikiye bölüp bir bölü iki sayısını elde etmişler. Ya da bir bölü üç, beş bölü yedi, on üç bölü dokuz gibi ifadeleri bulmuşlardır. Peki şu aralıkta rasyonel sayılar sık sayılardır arkadaşlar. Hemen tarifini edelim. Bu rasyonel sayılarımız uzaydan gelmemiştir. Bir sonraki sayılar her zaman bir önceki sayılarla ifade edilir. Bakın rasyonel sayılar. Genelde Q ile gösteriyoruz. Q ile gösteriyoruz. A bölü B şeklindeki sayılarımızdır arkadaşlar. A burada, B. A'ya biz pay diyoruz arkadaşlar. B'ye payda diyoruz. Payda. Bölü ifadesine de çizgisine de kesir çizgisi adını veriyoruz. Kesir çizgisi. Şimdi A bölü B'yi nereden seçtim ben? A, B birer tam sayı olmak zorunda arkadaşlar. A ve B birer tam sayı. Tam sayılarımızı gördük bir önceki üstte. Bakın arkadaşlar, tam sayılarımız, tam sayılarımız Z eşittir Z'nin negatifi birleşim sıfır bir tam sayıdır ama hiçbir şekilde işareti yoktur. Birleşim Z artı.
Şurada yazdığımızda eksi sonsuzdan gelip sıfırda bir tam sayıdır. Ama ne pozitiftir ne negatiftir. Ve artı sonsuza giden bu şekildeki sayılara tam sayılar demiştik. Sayı doğrusu üzerinde göstermiştik. Dolayısıyla her A ve B'yi birbirine böldüğümüzde bir rasyonel sayı elde edebilir miyiz? Maalesef edemiyoruz. Bir şartımız daha var arkadaşlar. B sıfırdan farklı olursa elde ederiz. Hemen bir iki örnek verelim. Eğer biz A'yı A'yı sıfırı aldık. B'yi de yedi aldık. Buradan öğreniyoruz ki sıfır bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Aynı zamanda bir tam sayıdır, doğal sayıdır. Peki A'yı eksi beş aldık. B'yi de bir aldık. Alabilir miyiz? Evet, alabiliriz. Eksi beş de bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda bir tam sayıdır arkadaşlar. A değerini sekiz seçtik. B değerini bir seçtik. sekiz sayısı da bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda bir tam sayıdır. O halde bütün tam sayılar aynı zamanda birer rasyonel sayıdır. Gizli olarak bütün tam sayıların paydası birdir arkadaşlar. Nasıl ki, nasıl ki biz artı iki dediğimizde beyin artı ikiyi okuyorsa, iki dediğimizde paydan bir olduğunda beyin zaten okuyor. Aynı şekilde kuvvetimizin bir olduğunu zaten bize söylüyor. O yüzden arkadaşlar eğer bunların dışında payda birin dışında bir sayıysa yazmak zorundayız. Çünkü sadece bir için yazılmıyor. Yasak da bir önemi yok. Sadece ifadeleri kalabalık duruma getiririz. Bakın bir sayıda artı, kuvvet bir, bir. Ha bunların dışında eksi ise yazıyoruz. Bu bir değil de iki ya da üç ise yazıyoruz. Payda bir değil de başka bir sayı olduğunda bunları yazıyoruz. O halde bütün tam sayılar aynı zamanda birer rasyonel sayıdır. Peki her rasyonel sayı da bir tam sayı mıdır? Bakalım. A değerini beş seçtik, B değerini yedi seçtik. Bu bir rasyonel sayıdır. Kuralımıza uydu. Ama arkadaşlar bu bir tam sayı değildir. Ya da A değerini eksi sekiz seçtik, B değerini üç seçtik. Bu da bir rasyonel sayıdır. Ama hiçbir zaman bir tam sayı değildir. O halde cümlemizi düzeltecek olursak arkadaşlar, her tam sayı, her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Ama her rasyonel sayımız bir tam sayı değildir arkadaşlar. O zaman Tam sayılarımız rasyonel sayıların birer alt kümesi oluyor. Diğer bir ifadeyle rasyonel sayılar tam sayıları e, kapsar, içine alır. Hemen bir sayı kümesi yaptığımız takdirde şu gördüğünüz rasyonel sayılar kümesi olsun. Rasyonel sayılar kümesi, bu da tam sayılar kümesi olsun. O halde tam sayılar kümesi kimin alt kümesidir? Rasyonel sayıların bir alt kümesidir. Yani şu ana kadar bütün sayıları içine alan rasyonel sayılardır. Şu üstte gördüğünüz bütün sayılar rakamlara kadar içine alır. Rasyonel sayılar dediğinizde şu üsttekilerin hepsini kapsamış olur arkadaşlar. Peki arkadaşlar, ikinci sayfamıza geçelim. Şimdi şöyle bir izahta bulunalım. Şurada boş sayfa alayım arkadaşlar. Şöyle bir izahta bulunayım. Biz sayı doğrusu çizdiğimiz takdirde şurada reel sayılar. Dedi ki her iki rasyonel sayı arasına sonsuz tane sayı sığdırabiliriz. Peki sıfır ile bir arası iki tane rasyonel sayıdır. Biz buraya sonsuz tane nokta yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Sonsuz nokta yerleştirebiliyoruz. Peki bu sonsuz noktayı yerleştirdiğimizde şurada hiç boşta nokta kalıyor mu ona bakacağız. Evet. Bunu düşünmek de ancak bir delinin işi olur arkadaşlar. Bir deli zamanda çıkmış demiş durun arkadaşlar. Şurada bazı boşluklar vardır. Şöyle izah edeyim. Şurası da iki olsun. Biz buraya bir rasyonel sayı yerleştiriyoruz arkadaşlar. bire yerleştirdik. birin çok yanına bir tane yerleştirdik, kapandı. Bir daha yanına yerleştirdik, kapandı. Ama bir tane sayı buraya atıyoruz. Rasyonel olarak burayı kapatamıyoruz arkadaşlar. Mıknatıs gibi ya sola ya sağa çekiyor, buraya geliyor. Bir daha uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Burada bir baloncuk daha boşta kalıyor. Yani kısacası arada bizim göremediğimiz mercekle büyüttüğümüz takdirde bazı boşluklar kalıyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki rasyonel sayılar tüm doğru boyunca bu noktaları doldurmuyor. Reel sayı doğrusunu doldurmuyor. O halde bu boşluklara başka farklı sayılar geliyordur. Onu da şimdi göstereceğiz. Bakalım hangi sayılar geliyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, irrasyonel sayılar dediğimiz, bakın onun da ispatı şöyle yapılmış. Şimdi sayı doğrusu üzerinde, sayı doğrusu üzerinde başlangıç noktamız sıfır, bir, iki, üç diye gidiyoruz. Peki şu bir noktasından bir birim yukarı doğru bir dik alalım arkadaşlar. Peki şu uzunluğumuz bir birim oldu mu? Oldu. Şu uzunluğumuz bir birim.
Peki şu uzunluğu da bir birim seçtiğimiz için arkadaşlar, bir dik üçgende hepimiz biliyoruz ki Pisagor bağıntısı uygulandığında şurası kök iki birim. Yani şu uzunluğumuz cetvelle ölçtüğümüz takdirde bakıyoruz ki kök iki birim kadar bir uzunluktur arkadaşlar. Peki bu A noktasının A noktasının indiği yeri sayı doğrusu üzerinde bir uzunluktur. Şu çemberimizin merkezi olduğunu düşünelim. Şunu aşağı doğru indirdiğimizde arkadaşlar, aşağı doğru bir çember çizdiğimizde merkezi o olacak şekilde bir çember çizdiğimizde biliyorsunuz merkez e, çemberlerde yarıçap eşittir. Şu uzunluk ile şuradaki A üstü noktası alalım. Şu uzunluğumuzun uzunluğu aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla dolayısıyla şu noktaya karşılık bir kök iki sayısı denk geliyor. Şimdi burada diyoruz ki arkadaşlar, şu sayı doğrusu üzerinde bu noktaları belki rasyonel sayılar doldurabilir ama tam şu noktayı bir rasyonel sayı denk gelmiyor. Yani köklü, kök dışına çıkmayan bir kök iki sayısı. Bunun gibi kök beş, kök yedi, kök on bir kök dışına çıkmayan sayılarımız vardır. Dolayısıyla bu noktayı da arkadaşlar rasyonel olmayan, zaten Latince'de ir demek rasyonel olmayan manasında, bakın rasyonel olmayan sayılar. O halde bu sayıları da biz yerleştirdiğimiz takdirde sayı doğrumuzda hiç boşluk kalmıyor. Şurada e, gösterelim. Sıfır başlangıç noktası, bu noktaların hepsi şu şekilde doluyor arkadaşlar. Dolduğu takdirde bütün noktalar dolduğunda bir çizgi boyunca iki, dolayısıyla bütün reel sayılarımız meydana çıkıyor arkadaşlar. O halde, o halde bir şurada da gösterelim, şurada da gösterelim. İrrasyonel sayı, bu matematikte değil anlamında, rasyonel olmayan sayılarımıza irrasyonel sayı diyoruz arkadaşlar. Kök dışına çıkmayan sayılar. Eksi kök yedi, arada bir sürü sayı olduğu için yazamıyoruz. üç kök eksi yedi, nokta kök iki, beş kök on bir gibi sayılarımız irrasyonel sayılardır. Rasyonel sayıların dışında demek ki irrasyonel sayılarımızda o baloncuklar doldurduğu takdirde O halde bu sayı doğrumuz bütün noktalar birleştiğinde bir reel sayı doğrusu elde ediyor. Biz hemen şunu hatırlatalım arkadaşlar. Bir rasyonel sayı ile irrasyonel sayılarımızın kesişim kümesi, yani hiçbir ortak yanı yoktur, boş kümedir. Yani bir sayı rasyonel ise irrasyonel değil, irrasyonel ise rasyonel değildir arkadaşlar. Peki reel sayı doğrumuz, reel sayı ne demektir? Reel sayı da arkadaşlar rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların birleşimine biz reel sayılar diyoruz. Reel, reel gerçek demektir arkadaşlar. Ee, gerçel matematikte gerçekten gelen gerçel anlamına dönüşmüştür. Gerçel sayılar adını veriyoruz. O halde şu sayı doğrusu üzerinde hiçbir zerrecik nokta boş kalmamıştır. Bütün noktaların meydana getirdiği sayılara biz reel sayı diyoruz. Yani her noktamıza karşılık mutlaka bir reel sayı mevcuttur arkadaşlar. Şimdi e, şunu hatırlatalım arkadaşlar. Her köklü ifade de bir reel sayı değildir, rasyonel olabilir. Kök dört size e, irrasyonel sayı gibi görülür ama maalesef e, kök dört iki diye çıktığı için bir rasyonel sayı ifadesi alır. Kök dışına çıkmayan ama kök dışına çıkmayan her sayımızda irrasyonel olmayabiliyor arkadaşlar. Buradan farklı sayılar aklımıza geliyor. Bizim mat birde e, ya da e, T Y T dediğimiz kısımda reel sayılarla uğraşıyoruz. Ama onun dışında arkadaşlar karmaşık kompleks sayılarımız vardır. Onlar bunlardan bağımsızdır. Onlardan biraz bahsedeceğim. O, o başlı başına bir konudur. Genelde mat ikide çıkabilecek, Y K S'de e, T Y T kısmında çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifade, her köklü sayıda her köklü sayıda irrasyonel sayı diyemiyoruz. Mesela bu bir irrasyonel sayı değildir. Peki bunları nasıl ayırt edeceğiz? Şimdi ona bakacağız. Kesinlikle irrasyonel bir sayı değildir arkadaşlar. Karmaşık bir sayıdır bu. Birazdan bunu netleştireceğim. Karmaşık, karmaşık Kompleks bir sayıdır. Sayıdır. Şimdi arkadaşlar karmaşık kompleks sayılardan bahsedelim. Reel sayıların dışında bir de karmaşık kompleks sayılarımız vardır. Şu reel sayı doğrusu, şu da imajiner dediğimiz arkadaşlar, imajiner tamamıyla e, reel olmayan, yani hayali dediğimiz kısım. E, gerçek olmayan anlamında. Bunlar tamamıyla beyinden üretilmiş sayılardır. Mesela şurada bir A değeri aldığım zaman, şurada arkadaşlar bir B değeri aldığımda, B değeri aldığımda biz bu burada bir Z sayısı elde ediyoruz. Z sayımız eşittir A artı I B şeklinde. I ise burada açıklamamızda arkadaşlar kompleks sayıları açıklarken söyleyeceğim. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Kompleks sayıları genelde Z ile gösteriyoruz. O da şu şekildedir. Z eşittir A artı I B öyle ki. Peki buradaki A ile B nereden gelmiştir? I ne anlama gelir? A ve B'yi kesinlikle reel sayılardan seçiyoruz arkadaşlar. Ve karesi eksi bir olan sayıya da i diyoruz. I kare eksi birdir. Yani şu şekilde kök eksi bire i dediğimiz takdirde bu bir e, karmaşık kompleks sayıdır, reel sayı değildir. Peki bir sayının reel olup olmadığını nereden anlayacağız? Onu da birazdan açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar e, z karmaşık sayılarında z bir, şurada z iki değerimiz var, şurada z üç değerimiz var, şurada z dört değerimiz var gibi ifadelerde büyüklük küçüklük kavramı yoktur arkadaşlar. Bakın gerçek dışıdır. Bunlarda büyüklük küçüklük kavramı olmaz. Peki hocam bütün reel sayılarda büyüklük küçüklük kavramı var mı? Evet, bütün reel sayılarda büyüklük küçüklük. Kök iki bir reel sayıdır. Kök iki. Bunun büyüklük küçüklük kavramı vardır arkadaşlar. Ee, siz bununla alışveriş yapabilirsiniz. Eğer paranın üstüne kök iki yazılırsa kök iki birim kadar bir ölçüye sahip olur. Mesela kök beş bundan büyük bir sayıdır. O da ona göre bir ölçüttür. Dolayısıyla bunlarla alışveriş yapabilirsiniz. Ama karmaşık sayılar e, düzlemde bulundukları için bakın e, sayı doğrusu üzerinde arkadaşlar, sayı doğrusu üzerinde, reel sayı doğrusu üzerinde size net bir bilgi vermiştik. Sağdaki sayı her zaman soldakinden büyüktür. Kök iki şurada ise kök beş buradadır misalen. Dolayısıyla sağdaki sayı her zaman soldakinden büyüktür demiştik. Ama Düzlem üzerindeki karmaşık sayılar arkadaşlar kesinlikle büyüklük küçüklük kavramı yoktur. Büyüklük küçüklük kavramı olmadığı için de alışveriş yapamazsınız arkadaşlar. Değeri yoktur çünkü. Herhangi bir büyüklük küçüklük mutlak değer olarak aldığınızda onlar tamamıyla mat ikinin konusudur arkadaşlar. Çok üzerinde durmayacağım. Sadece bilgi olarak aktarıyorum. Ee, dediğim gibi yani Z iki Z birden büyüktür. Neye göre? Ya da Z dört Z üç ikiden büyüktür. Böyle bir bilgi yoktur. Büyüklük küçüklük kavramları yoktur. Sadece bir sayının nasıl reel olup olmadığını e, göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada n, n kökün derecesi ve içeride a sayımız. Şimdi n iki ve ikiden büyük sayılar arkadaşlar. Bakın şöyle yazdığımızda arkadaşlar, kök a yazdığımızda burada gizli olarak iki vardır. En küçük n değerimiz iki ile başlar. Nasıl ki paydada gizli bir vardır. Ancak üç, dört gibi ikinin dışında farklı bir şey olduğu takdirde biz onu yazarız. Ama burada iki olduğunda yazsanız da bir şey olmaz. Kalabalık olur diye ona kare kök diyoruz. Eğer üç, dört olursa üçüncü dereceden kök a şeklinde ifadelendiririz arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki n'imiz, n'imiz tek olduğunda bütün sayılarımız reel sayıdır. Mesela üçüncü dereceden içine eksi de alsanız artı da alsanız e, kesinlikle bir reel sayı belirtir arkadaşlar. Ama kök derecemiz çift olduğunda arkadaşlar, kök derecemiz çift olduğunda içi negatif olamaz. İşte bunlar karmaşık sayı oluyor arkadaşlar. Bakın kök derecemiz çift olduğunda çift ise ise dolayısıyla kök içi negatif olmaz. Bu bir reel sayı belirtmiyor arkadaşlar. Bunun gibi örnek verecek olursak arkadaşlar, kök eksi dört bu da bir reel sayı değildir. Demek ki e, kök derecemiz tek olursa içi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Kök derecemiz çift olursa içi negatif olamaz arkadaşlar. Negatif olduğu zaman bir reel sayı belirtmiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada bitmiştir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.